Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu dersimizin konusu musibet ve hastalıklarda şikayete hakkımız yoktur. Evet, musibet ve hastalıklarda insanların şikayete üç vecihle hakları yoktur. Birinci vecih, Cenab-ı Hak insana giydirdiği vücut libasını sanatına mazhar ediliyor, mazhar ediyor, eriştiriyor. İnsanı bir model yapmış, o vücut elbisesini o model üstünde keser, biçer, değiştirir, dönüştürür. Muhtelif isimlerin cilvelerini gösterir. Muhtelif isimlerinin cilvelerini gösterir. Şafi ismi hastalığı istediği gibi Rezzak ismi de <coughs> açlığı iktiza ediyor. Ve hakeza Malikül mülkü yetesarrafu fil mülki keyfe yeşâ'u. Mülkün sahibi mülkünde dilediği gibi tasarruf eder. Mülkün sahibi mülkünde dilediği gibi tasarruf eder. İkinci vecih, hayat musibetlerle, hastalıklarla temizlenir, kemal bulur, olgunlaşır, kuvvet bulur, terakki eder, netice verir, tekemmül eder, mükemmelleşir, olgunlaşır ve hayatın vazifesini yapar. Monoton istirahat döşeğindeki hayat tam hayır olan vücuttan ziyade tam şer olan yokluğa yakındır ve ona gider. Üçüncü vecih, şu dünya yurdu imtihan ve hizmet yeridir. Lezzet ve ücret ve mükafat yeri değildir. Madem hizmet yeridir ve ibadet mahallidir, hastalıklar ve musibetler dini olmamak ve sabretmek şartıyla o hizmete ve o ibadete çok uygun düşüyor ve kuvvet veriyor ve her bir saati bir gün ibadet hükmüne getirdiğinden şikayet değil, şükretmek gerektir.
Evet, ibadet iki kısımdır. Bir kısmı müsbet, diğeri menfi. Müsbet kısım malumdur. Namaz, oruç, hac, zekat gibi vesaire. Menfi kısım ise hastalıklar ve musibetlerle musibete düşen acizliğini ve zayıflığını hissedip Rabbi Rahim'ine, Allah'ına yönelerek sığınıp, onu düşünüp, ona yalvarıp halis bir ibadet yapar. Bu ibadete riya giremez. Halistir. Eğer sabretse, musibetin mükafatını düşünse, şükretse, o vakit her bir saati bir gün ibadet hükmüne geçer. Kısacık ömür uzun bir ömür olur. Hatta bir kısmı var ki bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçer. Ve yine bir iki sözlerde beyan ettiğimiz gibi her insan geçmiş hayatını düşünse kalbine ve lisanına ya, ya ah veya oh gelir. Yani ya teessüf eder, üzülür ya elhamdülillah der. Üzüntüyü dedirten eski zamanın lezzetlerinin bitip tükenmesinden kaynaklanan, kaynaklanan manevi elemlerdir. Çünkü zevali lezzet elemdir. Lezzetin son bulması üzüntü verir. Bazen geçici bir lezzet daimi üzüntü verir. Düşünmek ise o elemi deşiyor, üzüntüyü akıtıyor, artırıyor. Eski hayatında geçirdiği geçici acıların bitişinden, eski hayatında geçirdiği geçici acıların bitişinden kaynaklanan manevi ve daimi lezzet elhamdülillah dedirtir. Bu fıtri haletle beraber musibetlerin neticesi olan ve uhrevi mükafat ve kısa ömrü musibet vasıtasıyla uzun bir ömür hükmüne geçmesini düşünse sabır, e, sabırdan ziyade şükreder. Elhamdülillah ala kulli hal. Suvel küfri ve dalal. Küfür ve dalaletten başka her türlü hal için Allah'a hamdolsun demesi iktiza eder. Meşhur bir söz vardır ki musibet zamanı uzundur. Meşhur bir söz vardır ki musibet zamanı uzundur. Fakat örfü nasta zannedildiği gibi, yani insanlar arasında kabul gördüğü gibi sıkıntılı olduğundan uzun değil, belki uzun bir ömür gibi hayatı netice verdiği için uzundur.
Tekrar edelim. Meşhur bir söz var ki musibet zamanı uzundur. Fakat örfün hasta zannedildiği, yani insanların arasında kabul gördüğü gibi, insanlar arasında kabul gördüğü gibi sıkıntılı olduğundan uzun değil, belki uzun bir ömür gibi hayatı, neti, hayati neticeler verdiği için uzundur. Hülasa yirmi birinci sözün birinci makamında beyan edildiği gibi Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği sabır kuvvetini evham yolunda <clears throat> yani korku, kuruntu ve şüphe içinde dağıtmazsa her musibete karşı gelebilir. Fakat korku ve şüphelerin baskısıyla ve insanın gafletiyle ve fani hayatı baki tevehhüm etmesiyle sabır kuvvetini mazi ve müstakbale, geçmiş ve geleceğe dağıtı, geleceğe dağıtıp hali hazırdaki musibete karşı sabrı kafi gelmez, şikayete başlar. Adeta haşa Cenab-ı Hakk'ı insanlara şikayet eder. Hem çok haksız bir surette ve divanece şekva edip sabırsızlık gösterir. Çünkü geçmiş her bir gün musibet ise zahmeti gitmiş, rahatı kalmış. Acısı gitmiş, bitişindeki lezzet kalmış. Sıkıntısı geçmiş, sevabı kalmış. Bundan şikayet değil, belki lezzet alarak şükretmek lazım gelir. Onlara küsmek değil, aksine muhabbet etmek gerektir. Onun o geçmiş fani ömrü musibet vasıtasıyla baki ve mesut bir nevi ömür hükmüne geçer. Onlardaki acıları kuruntu ile düşünüp bir kısım sabrını onlara karşı, onlara karşı dağıtmak divaneliktir. Ama gelecek günler ise madem daha gelmemişler, iş, işlerinde çekeceği hastalık veya musibeti şimdiden düşünüp sabırsızlık göstermek, şikayet etmek ahmaklıktır. Yarın öbür gün aç olacağım, susuz kalacağım diye bugün mütemadiyen su içmek, ekmek yemek ne kadar ahmakçasına bir divaneliktir. Öyle de gelecek günlerdeki şimdi yok olan musibet ve hasta, hastalıkları düşünüp şimdiden onlardan acı çekmek ve üzülmek, sabırsızlık göstermek, hiçbir mecburiyet olmadan kendi kendine e, zulmetmek öyle bir aptallıktır ki hakkında şefkat ve merhamet liyakatını selvediyor. Yani şefkat ve merhamete layık olmayı ortadan kaldırıyor. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.